Arkadaş kazığı diye bir tabir var. Belki siz de kullanıyorsunuz. Hepimizin bildiği, duyduğu bir tabir. Umarım kullanmak zorunda kalmazsınız. Ve bu durumu bizzat yaşayanlar var. Doğan Güneş de onlardan biri. Arkadaşlarıyla bir kafede koyu bir sohbete daldı. Konu dijital para borsasıydı. İkisinin de ilgi alanıydı bu borsa. Çoğu kişinin olduğu gibi son zamanlarda. Güneş'in kripto parası da vardı. O sohbetin sonunda aklın ucuna dahi gelmeyecek bir tuzakla tam on iki bin üç yüz dolarından oldu. Bakın nasıl.
Önce kardeşinin bıçaklandığını öne sürdü, ardından da bu bahaneyle arkadaşının telefonunu aldı, on iki bin üç yüz dolar yani yaklaşık yüz beş bin lirasını çaldı.
Ben hemen telefonuma baktım. E, Hotmail hesabımı patlatmış. Çünkü burada Hotmail hesabıma girmiştim. Hesabıma girdiğimde yaklaşık on iki bin üç yüz dolarımı kendi hesabına transfer etmiştim.
Akıl almaz dolandırıcılık hikayesi işte tam da burada, arkamdaki kafede Pendik'te yaşandı. Dolandırılan Doğan Güneş'le birlikte dolandırıcı arkadaşı kafede uzunca bir süre oturdular ve dijital para üzerine sohbet ettiler.
Genelde Bitcoin üzerine konuştuk, sohbet ettik. E, güncel coinlerden bahsetti. Telefonumu istedi, bir bakabilir miyim dedi abi, güncel coinler var.
Kafeden kalktılar ve benzinliğe gittiler. Ne olduysa benzin istasyonuna geldiklerinde oldu. Dolandırdığı iddia edilen kişi bir panik havası yarattı arabanın içinde. Doğan Güneş'ten telefonunu istedi.
Sonra bir panik havası yarattı. Dedi ki e, kardeşimin e, telefonu abi evde, e, anahtarını unutmuş. E, ben de anahtarımı unuttum. E, ulaşabilir miyim? Telefonumu aldı, verdim.
Ardı ardına akrabalarını aradı ve kardeşini aradığını söyledi ve bunu söylerken de galiba kardeşim bıçaklandı dedi.
Sevgilisinin babası kalp krizi geçirmiş. Sonra biz şöyle bir biraz daha panik yapınca dedi ki abi kardeşim bıçaklandı herhalde dedi. Telefonu şöyle bir kaldırdı.
Arabadan indi ve işte bu yönden kaçmaya başladı.
Arkadaşımız olduğu için e, panikledik o an. Peşinden gitmedik. Şöyle biraz bekledik. beş altı dakika on dakika sonra dedik ki yani bir arayalım soralım. Aradık, telefonları açmadı. Benim telefonumu kendi telefonunu aradım, açmadı. Arkadaşımdan aradık, açmadı. Sonra amcasını aradık arkadaşın. Amcasına dedik böyle bir bıçaklanma olayı var mı? Ee, bir bakayım dedi. Ee, yaklaşık yarım saat sonra tekrar aradık. O bize dönmedi. Böyle bir olay yok dedi.
Ama bu sırada arkadaşı harekete geçmişti bile. Çaldığı telefon aracılığıyla hemen banka hesabına girdi ve yüz beş bin lirayı kendi hesabına aktardı.
Hesabıma girdiğimde yaklaşık on iki bin üç yüz dolarımı kendi hesabına transfer etmiştim.
Üstelik bu onun tek vukuatı da değildi. İddiaya göre daha önce de kendi ailesini dolandırmıştı.
Babasıyla konuştuğumda babası da zaten beni de dolandırdı. Yaklaşık yirmi sekiz bin üç yüz dolar da beni dolandırdığını söyledi. Olaydan bir gün sonra amcasıyla konuştum. Bu olayı nasıl çözebiliriz? Mağdurum. E, çünkü Türkiye'de birçok insan var bu durumdan mağdur. Amcası da yaklaşık sekiz yüz bin T L diğer arkadaşlarını da dolandırdığını söyledi.
Polis şimdi her yerde dolandırıcı olduğu öne sürülen o kişiyi arıyor.